Merhabalar, ben Hatice Turhan. Atatürk İlkokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim. Bunun öncesinde Tuz Kadar Sevmek adlı masalımla sizlerle birlikte olmuştum. Şimdi de çok sevdiğim bir sanatçı olan Zeki Müren'in söylemiş olduğu Türkçenin en uzun tekerlemesiyle bu şenlikte olmak istedim. Tekerlememe geçmeden önce tekerlemem içerisindeki bazı kavramlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi şinik, bir ölçek demek. İkincisi kekere mekere, bir kuş yemi tohumu demek. Üçüncüsü bozala bozbaşlı pis porsuk. Adından da anlaşılacağı üzere tarlaları mahveden, tarlaları talan eden bir yaramaz hayvancık diyelim. Ve tekerlememize geçelim. Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala boz başlıklı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozala boz başlıklı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekere dadanan bozala boz başlıklı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekere dadanan bozala boz başlıklı pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekere dadanan bozala boz başlıklı pis porsuksun? O da cevaben demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekere dadanan bozala boz başlıklı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekere dadanan bozala boz başlıklı pis bir porsuğum demiş. Teşekkür ediyorum. Zeki Müren'e sevgi ve saygılarımla efendim. Hoşça kalın.